Herkese merhaba arkadaşlar, ben T T T Oyuncu yirmi altı. Arkadaşlar bu canlı yayın yapmamın sebebi oyun filan oyun yani oyun videosu yapmaya gelmedim, oyun canlı yayını. Arkadaşlar biliyorsunuz kanalım sonunda istediğin seviyeye kadar yükseldi. Kanal en son çok kötü derece kanalım az kapanacak seviyeye kadar gelmişti. Eee Arkadaşlar şöyle bu videoyu, bu canlı yayını yapmamın amacı ve büyük ihtimalle belki YouTube'a da yüklerim ben bunu. Pardon, YouTube'umda video kısmına da yüklerim. <coughs> Millet ee, beklediği gibi biraz şeyler gelmedi. Nasıl diyeyim? Ben hani biliyorsunuz şu an benim kanalım üç yüz otuz beş yaş. Size çok teşekkür ederim. Şimdiki hedefimiz e, biliyorsunuz e, yakında dört yüz olacağız. İşte canlı yayın kasım, kasmıyordur e, korkumu. Çünkü internetin arkamdaki göz internetin arkası bak şuradaki göz internete yanına kadar geldi. Çünkü en son canlı yaptığım o canlı yayın çok kötü bozuktu. Büyük ihtimal bu videoyu, bu canlı yayını büyük ihtimal sonra izlersiniz ya da izlemezsiniz. Ben bu canlı yayını büyük ihtimal YouTube'a atacağım, yine izlemeyeceksiniz. Ama arkadaşlar izleyenler için şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar canlı yayın beklediğim şöyle arkadaşlar, kanalın bazı durum şu an kanalım boş ama şu an büyük ihtimalle azıcık dolu olacak bu şu an. Kan, kanalım şu an en son attığım arkadaşlar neyse çok boş şey yaptım e, neyse. Arkadaşlar e, bayağı soru var, bu soruyu cevaplamak cevaplayacağım hem de şey yapmış olacağım. Hem de kanalıma ilgili neden video atamadığımı, neden video yapmadığımı ve de artık video yapmayı kestiğimi söyleyeceğim. Arkadaşlar ilk başta sorunuz, sorunuz bayram biliyorsunuz tatile geldi. Benim de ben de sekizinci sınıfım biliyorsunuz, L G S hazırlanmamız ben söylemedim size ben. Ben sekizinci sınıfa geçtim arkadaşlar. En son canlı yayın yaptıklarımda altı ya da e, yedinci sınıftım ben. Arkadaşlar ee, çok kötü şöyle diyeyim arkadaşlar, sorularınızı ben e, bir ara topladım ama ne yazık ki e, çok şey olduğu için e, nedense ben de yorumlarını da şey kaldırmak zorunda kaldım çünkü bazı kişi bazı yorumları can şeyi kaldırdım çünkü acaba hakaret dolu şeyler var. Neyse arkadaşlar ilk soru şöyle, ben niye kanalım şu an boş, kanalım boş, bu biraz bundan sonra piyasada ilk başta demiştim bir dolu olacak. Arkadaşlar kanalımın ilk başta biliyorsunuz ben uzun zamandır büyük canlı yayın şey yapmıyorum, ee, şey yapmıyordum. Arkadaşlar kanalımın bir dakika ha. Kanalım ilk başta boş olmasının sebebi arkadaşlar şu an bugünlerin böyle soru sorunca ben şu bugünlerden video atmıyorum. Arkadaşlar video uzu, e, atamamın sebebi ilham geliyor ama yapabileceğim zamanım yok. Yapabilecek zamanım yok hiç. Gerçek anlamda hiç yok. Ciddiyim.
Işık biraz şey olabilir arkadaşlar. Ee, bir dakika. Işığı hemen, hemen gelelim arkadaşlar. Daha iyi oldu herhalde. Evet, daha iyi oldu. Arkadaşlar ee, kanalımın video şöyle arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar video yapabilecek ilham geliyor ama yapabileceğim zamanım yok. Mesela bugünlerde çok misafir geliyor. Ee, annemin tanıdıkları geldi. Onlar vesaire al, şu üstelik telefonumu da alıyorlar vesaire vesaire işte. Arkadaşlar ben e, bilgisayardan da bir tane animasyon yapmıştım arkadaşlar. Bayağı sevdi, belki siz de seversiniz diye YouTube'a yükleyecekken videoyu yükleyemeden video kendisini komple sildi. CapCut bir şeyler yaptı işte. Bildiğiniz o animasyon da püf oldu. Ben zaten bunu Stories videomda video videoyu bunun video hale çevirdiğimde şuraya koyarım. Ee, veya işte <laughs> video yapacağım zaman şuraya koyarım. Arkadaşlar ve siz en çok e, birkaç e, video istemiştiniz. İşte ilk başta ben ilk başta ben size demiştim ki bak şu video. Heh. Arkadaşlar siz görmüşsünüz canlı yayındaki izleyenler. Arkadaşlar şöyle ben e, bayağı da video yapacak bir şey ilham bulamamıştım ve size de sormuştum ki ben ne yapayım, store kısa video mu uzun video mu? Hepiniz uzun video yapmamı istemiş. Ama ben tabi ondan sonra ben bunu kararını sonra çok en fazla oyla ben ee, uzun video yapmamı istemiştiniz. Tabi ben uzun bir animasyon yapmışım. Baya güzel de şimdi büyük ihtimal kaydı, büyük ihtimal sizin çünkü karakter bozuldu. Ek, ee, kalkıp onu bozmuş. Karakterler bir yerde, ben videoda ben başka yerdeyim. Nasıl örnek vereyim? Ben mesela e, bir tane tepki videosu yapmıştım. Evet, tepki videosu. Tepki videosu ben de bir şey yapmıştım ben arkadaşlar. Ama ne oldu? Ee, CapCut buna şey yaptı. CapCut bunu karakterliği farklı bozdu. Video oldu. Ben video izledim. Şöyle diyeyim. Şurada televizyon var diye, tamam. Şurada televizyon. Bir de ben, bir de ben şuradayım, tamam mı? Ben şuradayım. Pardon pardon. Evet, ekran şöyle ters gönderdi. Şöyle şapları için ben şöyle şapları. Anladınız ne demek istediğimi. Ben videoyu izledim arkadaşlar. Ben e, ilk başta gibi değildi. Yani ben televizyon içine girmişim, benim YouTube karakterim ve maskotum. Ee, neyse bu soru cevabını şey yapmış olayım hızlıca. Çok abartılı oldu bu cümlem. Biraz bayağı fazla oldu. Mesela arkadaşlar ikinci olarak ikinci sorumuz: neden ben uzun videoları artık çekmemeye başladım? Arkadaşlar Stories videoları çok izleniyor. Evet, gerçekten güzel. Bazen bine bile ulaşıyor. bir milyar, üç milyar, dört milyar. Bayağı izleniyor. Ee, peki ben neden uzun video yapmıyorum? Çünkü arkadaşlar izlenmiyor.
Ciddiyim, gerçekten izlenmiyor. Mesela attığım, çok emek verdiğim video Thomas ve arkadaşlar Bombam Macerası adlı videom şu an hala izleniyor, hala bayağı izlemiştiniz. O, o videoyu destek gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar diğer soru şuydu. Neydi bir dakika. Ha. Bir dakika, ben bu ikinci soruyu cevaplayamadım, pardon. <laughs> Arkadaşlar soru şöyle arkadaşlar. Eee, hmm, neydi? Evet doğru doğru doğru. Arkadaşlar ben artık uzun video atmayacağım. Gerçekten artık kestim ben. Büyük ihtimalle bu cümle biraz karışık oldu ama o arkadaşlar gerçekten bu böyle. Artık ben uzun video yapmayı kestim. Gerçek anlamda kestim. Bir daha uzun video yap yapmayacağım. Onu, onu story video atıyorum. Şimdi diyeceksiniz neden ben uzun video yapmıyorum? Çünkü arkadaşlar izlenmiyor. Gerçek anlamda hiç izlenmiyor. Arkadaşlar şöyle bir şey var bir de. Neden mi uzun video sözü de atmayacağımın da biraz söylemiştim. Arkadaşlar ikinci sebep, üçüncü sebebi şu uzun video atmayacağımın ikinci sebebi şu. Arkadaşlar beni e, abone olmayanlar o kadar çok izliyor ki stories videolarımı tekrar bulabiliyorlar çünkü. Direkt bir şey şey arkadaşlar yüzde beşi sadece abone olan izliyor. Bakıyorum arayan yine videolarımı arayan ama abone olmayanlar daha fazla. Arkadaşlar lütfen yapmayın. Bu benim için çok kötü çünkü algoritma böyle işliyor. YouTube böyle işliyor. Anlayacağınız olay şu. Eee Lütfen artık abone olmayanlar ama kanalımı seven arkadaşlarımı sesleniyorum buradan. Lütfen şu lanet olası videolarımı izlerken de bir düşünün. Ben buna emek vermiyor muyum? Düşünün. Bak bunu yapın, bir de fazla kanal yapıyorsanız bir düşünün. Bu, bu yapımcı hiç emek veriyor mu vermiyor mu? Tamam, yeşil ekran çocuklardan bahsetmek istemiyor. Yeşil ekran çocuklardan bahsetmiyor. O direkt video çalıyor onlar. Ciddiyim. Yeş, büyük bu canlı yayın banlanabilir, telif hakkı gibi bir şey sayılabilir ama sayım keşke, ciddiyim. Yeşil ekran olayı, yeşil ekran çocuğun yaptığı olay çok kötü bir şey gerçekten. Benim video öyle yeşil ekranını yapmış çocuk. E ben Neon D J sağ olsun benim kuzenim, zaten ben size söylemiştim kim olduğunu. Neon D J Allah onu Allah razı olsun. Onu birlikte o canlı e, yeşil ekran yapan çocukları sildik. E, şöyle arkadaşlar peki ne oldu? Diğer soru şu. Neon D J'ye ne oldu? Bir tane Türk e, şey yapmıştı. Türk bayraklı fotoğraflı birisi. Neden Neon D J'ye ne oldu? Neden video yapıyor? Arkadaşlar ben de L G S, kuzenim de L G S'de. Neon D J video yapmayı kesti. Video yapmayı kesti çünkü şöyle arkadaşlar.
Ee, onu o artık o da çalışıyor. Mesela ben video atamıyorum, son video yapamıyorum çünkü ben ben e, sınavlara çalışıyorum. L G S hazırlıyorum. Bir yanda a, küçük şey küçük sınav olur yani. Deneme sınavda falan. Ben bir de ben kursa gidiyorum arkadaşlar. Ben bir de kursa da gidiyorum. Nesi düşün artık short videosu yapmaktan, şey videosu yapmaktan e, zaman kalmıyor. Ge- ve geceleri ge- geliyorum ben eve. Ee, üstelik şöyle arkadaşlar, e, bu arada inşallah karneniz iyi not gelmiştir. E, bununla ilgili video yapmıştım. İnşallah karneniz takdir gelmiştir. Teşekkür e, teşekkür ve takdir fark etmez benim için. Ee, inşallah iyi not alır. İnşallah sözüm bayağı iyidir. Öyle diyorum ben. Öyle diyeyim ben size. Neyse arkadaşlar. Bu başlık biraz garip oldu. Başlığı keşke e, bazı sorularınıza cevaplıyorum olsaydı. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar diğer dediğiniz sorduğunuz şey şu. Ben niye uzun video atmamın daha aslında bu birkaç birkaç şeydi ama daha fazla var. Ee, hep abone olmayanlar uzun videomu bulamıyor. Ya da YouTube'da düşmüyor, düş daha videoyu göstermiyor. Ben de gördüğü düşmüş gibi gözüküyor. Mesela D C, D C iki mesela animasyon yapan bir tane e, videom var, son kez yapmış, son kez yapacağım söylemiş o animasyon ile ilgili. Fakat e, baktığımda o kadar emek verdiğim şey ne yazık ki yirmi üç kişi Thomas arkadaşlar bomba mancısı bile o kadar çok izleniyorken benim yaptığım iki de animasyonlu e, videom az izlenmesi beni çok üzdü çünkü o kadar emek var yani. O yüzden o da e, ve ondan sonra Spring Bunny ile yaptığım karton müzik anladınız yap, yaptığım robot gibi video yapmış, ondan sonra onun, onun seyredeceğini düşünüyorum ama artık kalsın dedim. Yani arkadaşlar bu şöyle arkadaşlar şu anlama göre artık uzun video atmayacağım gerçek anlamda. Ama belki e, bir video daha atarım. Short videosu ya izleyeceksiniz diye bir tane e, toplantı yapmaya şey short videosunu iş yapacağım. Çünkü daha fazla görüyorsunuz. Hmm, neydi? Millet. Ee, daha fazla var ama ben şu an kısa güzel güzel saat on dokuz elli üç. Üstelik benim yapma saatime geliyor. Ya, uyumam lazım birkaç saatte sonra biliyorsunuz. Ee, arkadaşlar aa, bu arada söyleyeyim son büyük ihtimalle bu canlı söylemişimdir bilmiyorum. Ee, merhaba Kıvanç. Ee, arkadaşlar son kez e, şöyle. Hmm.
Ee, arkadaşlar bu arada ben e, oyun videosu atamayacağım büyük ihtimalle şöyle. Ben canlı yayın yapıyorum ya. Ben video can uzun video e, oyun videosu yapmayı da düşündüm eski, fakat o o uzun videoların düşüşünden sonra ben karar aldım uzun ben söylemezsin neden şey yaptığımı. Oyun videoları da atmayı keseceğim artık. Sadece canlı yayınlarda yapacağım. Canlı yayınlar artık e, e, inşallah şey ka- kasmazsa eğer. Kasası da zaten diye çizdim. Ben bunu e, üç dört kez deniyorum, ben bu canlı yayını. dört kez deniyorum. Çünkü ya bir internet şey oldu ya da fazla arkadan çalışan şeyden dolayı kastı. Ve bir fazla sebep var. Yani daha fazla söyleyeyim, çok çok fazla var. Son olarak birkaç tane soru son birkaç tane soru da cevaplayacağım. Ondan sonra canlı yayını kapatacağım. Diğer soru. Benim tam benim kaç tane kanalım var? Arkadaşlar benim e, eski kanalıma ne oldu diye soru var. Arkadaşlar benim iki tane bir iki tane kanalım, benim bir tane kanalım, farklı kanalım vardı. O da kapandı. Çünkü arkadaşlar benim e, eski telefonum vardı. Onunla yapıyordum eski telefonla ama ne yazık ki o, o telefonun paramparça olunca bir şey oldu. Ondan sonra diğer telefonu geç geçtiğim zamana kadar YouTube onu silmiş. Bana da e, yeni telefon aldığımda bildirim gelmişti. Eski telefondan sonra. Diyordu ki şu kanalı falan kapandı, kapandı vesaire vesaire. E, arkadaşlar çünkü o eski kanalımın ismini ben, ben de hatırlamıyorum. Bayağı uzun zaman oldu. O kanalımın kapanmasının diğer sebebi de şuydu arkadaşlar. Pardon, e, bu arada arkadaşlar e, benim bu, bu şöyle. Eski kanalın kapanmasının sebebi video çalanlar yüzünden vesaire vesaire neyse. Arkadaşlar e, şu e, büyük ihtimal oyun konsolu ve diğer karakterin gözüktüğü bir tane şey var. Arkadaşlar o benim. Bu benim iki bin yirmi bir ha pardon iki bin yirmi diyorum. E, eski bir halimin versiyonu. Ondan sonra ben size Thomas ve arkadaşlarını çok sevdiğim için düşünün. Ben T T T oyuncu yirmi altı mı diye ismini düşün. Arkadaşlar e, şöyle demek isteyeyim. Ben bu kanalımın ismi birden fazla değişti. Neden mi? İlk baştaki o e, Serhat oyuna başladı yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra ben o zaman sonra ben de Boris koymuştum. Ben de bu ben ben de Amerika fabrikası çok sevdiğim oyunlardan biri. Onu koymuştum. Bize peluşları bile var. Belki canlı yayın sonunda gösteririm. Ee, ondan sonra ben oyuncu oyunda oyuncu oyuna başlat ismini koydum ondan sonra. Fotoğraf fotoğrafını değiştirdim. Ee, değiştirmiştim. Ama sonra ben şu kararı attım. Belki ben en sevdiğim kanal e, Tom, belki T T T oyuncu T T T oyuncu yirmi altı yapmayı düşündüm. İlk, ilk başta oyuncu oyuna oyuncu oyuna başta kalacak. Ama arkadaşlar benim gibi davrananlar olduğu fark ettim. Benim ismimi kopyalayanlar olmuş ve daha fazla izlenme kalıyor. Ben telif hakkı atarak o kanalı kapattım, sonra ismimi değiştirme kararı aldım. Eee Sebebi şu. Neden ben ismi değiştirdim? Çünkü gerçekten ismim kolay ve herkes şöyle arkadaşlar. Beyin o zaman e, ne kadar abone sayım azsa olsa da o zamanlar videom bayağı izleniyor, uzun videolarım, kısa videolarım. O zamanlar da bayağı kişi benim kanalımı kopyalıyor, kopyalamaya çalıştı. Ben de birkaç e, ben de birkaç uzun zaman sonrasında ben onları şey yaptım. Nasıl diyeyim? Anladınız siz yani. Ben o kanalı banlattım. Ondan sonra ben ismini değiştirdim. T T T T önce yirmi altı. Arkadaşlar, neyse bu soruyu yapmış olduk. Son soru, birkaç son iyi sorumuz kaldı arkadaşlar. İkinci sorumuz ise şu. Ben T T T ne anlamına geliyor? T T T arkadaşlar Thomas ve arkadaşların anlamına geliyor. Yani kısaltılmışı. Ee, T T T Thomas'ın arkadaşları gibi bir şey. Zaten e, eğer Google'a aratırsanız T T T ne e, T T T'yi aratırsanız Thomas ve arkadaşları diye karşınıza çıkacak. Ben T T T ya Thomas arkadaşlar anlamına geliyor. Neyse bu soru son bir sorumuz kaldı. Soru bitti, bitti. Neyse iki soru daha. Bu üçüncü soru olsun. Bu iki soru daha şey var. Bayağı soru var. Çünkü bayağı bir e, sorumuz vardı. Neyse. Arkadaşlar e, diğer sorumuz şuydu. E, neydi hatırlamaya çalışıyorum, bir dakika YouTube'a bakayım da. E, neyse arkadaşlar. Neyse. Buldum, bulamadım. Bütçe o şeydi. Arkadaşlar e, neyse. Bir dakika. Ay yoruldum. Canlı yapmak o zaman canlı yapıyorum ki artık yorulmaya baş. Çok şey yap, yoruldum ya. Bir dakika. Aa benim ekran şu şeymiş ya. <laughs> Ya kamera şeymiş. Arkadaşlar diğer sorumuz şuydu. Ee, ben e, ben nasıl diyeyim, karakterimi neyden esinlendim? Arkadaşlar ben Thomas ve arkadaşlarımla Thomas, yani bir numaralı tren olarak Thomas'tan, yani ana karakterimiz oluyor o. Ma, e, Thomas'tan esinlenerek yaptım maskotumu. Maskotum e, yeşil, işte anladınız siz. E, kırmızı şeritler yeşile boyadım ve biraz biraz e, kaptı e, Pijat'tan Pijar art mıydı? Biz ona vesaire bir şey işte. Ondan şey yapmıştım. E, bir tane top çok güzel. İlk başta tabii çirkin bir Thomas'la başladım. Sonra daha da güzel hale getirdim. Şu an günüm şu an ilk günümüzdeki Thomas'a çevirdim. Yani benim pardon T T T'ye çevirdim. T T T on yirmi altı. O, yani o maskot şöyle kanalımın ismini koymak koydu. Çünkü başka bir şey bulamadım. Yanlış hatırlamıyorsam eski e, maskotumda şöyle yaptım yapıyordum arkadaşlar.
Farklı farklı bir yüz yirmi üç, altı yüz otuz iki gibi başka şeyler diyordum. Ondan sonra ben düşündüm. Ya ben e, ben bir kanal ismimi e, şey yapmayı düşündüm. Bayağı uzun bir şeyler düşündüm işte. Ama ondan sonra işte biliyorsunuz o video kopyalama olan kanalımı kopyalamaya çalışan olayından sonra ben e, o T T T oyuncu yirmi altı yapmayı düşündüm. Ama aslında arkadaşlar e, sonra bu oğlum çok uzun, uzun olduğu için maskotumun şeyine çok sığmadı ismi kısmına. Böyle oyuncu yirmi altı koydum. Kısaltılmışı. Aslında bir daha fazla kısaltımı kop- e, düşündüm. Fazla bayağı düşündüm düşündüm. Sonra onu düşündüm. Ben bir kere topyalık kısmını düşünmüştüm. E, topyalık size de atmıştım ama, ama ben o videoyu sildim. E, çok eskiydi zaten. E, bayağı fazla yer kaplıyordu bana göre. Yani biraz gereksiz ama gerçek anlamda gereksiz olduğunu düşündüm ve ben o şeyi sildim. E, o o bir sonra ne kadar aratırsanız aratın artık ben, o- ben onu sildim. Ben bunu yapmayı istiyorum, ben de bilmiyorum açıkçası. Ee, bu arada arkadaşlar e, yani canlı yayın bu kadardı. Ba- Ben yine bayağı uzun olmuştur bakayım. Evet evet, bayağı uzun olmuş ya. Bayağı uzun olmuş. Arkadaşlar son birkaç sorunuz daha vardı. Onları cevaplayacağım. Ve aslında son birkaç soru kaldığını söylemiştim ama zaten daha fazla var. O, o birkaç gün içinde onu sığdıramadım. Arkadaşlar ben e, ne yapıyorum ben stories videolarında? Arkadaşlar ben stories videoyu karışık yapıyorum. Eski tek bir anlam vardı Thomas Shelby benim karakterimle ilgili animasyon yapıyor. Ama arkadaşlar bir düşünün. Çok e, bir şey ya pek e, ne yapacağım belli olmuyor stories videolarımda. Karışık karışık yapıyorum ben. Yani karışık meyve suyu su su pardon. Türkçem bozuldu. <laughs> Türkçem bozuldu. Ee, em, karışık meyve suyu olurlar olur ya hani. Ben onun gibi yapıyorum. Karışık videolar yapıyorum. Short videolar yapıyorum stories. Arkadaşlar peki sorarsan peki uzun video gerçekten ne olacak? Gerçekten ben yap yap yapmayacak mıyım? Arkadaşlar ben size soru videosundan oylama kısmına atacağım ve size şöyle yapacaksınız. Ben ne yapayım? Uzun videoda bir çekeyim yoksa kısa video mu? Ama arkadaşlar şöyle şartım da olacak size. Uzun video yapmamı isterseniz de gerçekten ee, izlemeniz şöyle çok izlemeniz lazım yani. Bu arada çünkü arkadaşlar benim attığım video beş görüntüleme, dört görüntüleme, iki görüntüleme, bir görüntüleme.
E, olduğu için benim e, karşılık çok kötü oluyor. YouTube bunu videomu silmemi istiyor. Çünkü gereksiz anlamına geliyor. Zaten gereksiz. Yani çöp bana göre gerçekten YouTube'a göre YouTube hak veriyorum. Çöp bana göre çöp oluyor. O kadar benim çok oluyor yani, ben neden yapayım o kadar uzun video, kısa video daha iyi. Evet arkadaşlar. E, canınız bu kadardı. Ee, e, son olarak bir şey söyleyeceğim. Ben animasyon ya da uzun video şöyle neydi? Stories videosu yap- yapacağım ya ben hani. Peki ne zaman yapacağım? Ben onu siz düşün artık e, ne zaman yapacağımı e, başka bir zaman yani bir yıl yani tatil sonuna kadar sonuna doğru yaparım büyük ihtimalle. Çünkü hiç zamanım yok arkadaşlar. Ben hem de artık iki döneme girdik yani sekizinci sınıftan kabusu ikinci dönem. Bana göre kabus. Bana, ya birkaç arkadaşa göre kabus. Eee bir de siz soruyorsunuz ben neden yılbaşına topluluk kısmından ben neden yılbaşına özel böyle video yapacağımı söylemiştim. Ben onu yapmaya vazgeçtim gerçekten. Bu bu bunun olması bir uzun video çok uzun. Ee, evet arkadaşlar, ee, diyeceğim kadar yani diyeceğim bu kadardı. E, yani bu kadardı. Arkadaşlar belki uzun birkaç gün sonra uzun e, video kısa canlı yayın olarak e, belki karışık oyunlar da oynarım, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, benden T T T Oyuncu yani Serhat benden yani bu.